İnsan musibetler sağanağına maruz kalınca duygu, düşünce hep sanki nöronlar ona programlanmış gibi hep onun etrafında dönüp duruyor. Onu düşünüyor, onu konuşuyor, onu dillendiriyor. Bunları yaparken belki antiparantez insanları yese atmayacak bir üslupla işi anlatmak lazım. Diyeceğimiz, edeceğimiz şeyler o gailelerin içinden sıyrılmaya vesile olabilecek mahiyette bir kısım argümanlar olmalı. Şunu yapmalıyız, şunu yapmalıyız, şunu yapmalıyız. Geçmişte yapamadığımız, yapmamız gerekli olan şeyler, onu suçlamadan, o dönemi temsil eden insanları suçlamadan, onu zihinlerimizde birer ders, bir yönüyle doğruyu yapma adına birer ibre gibi, birer pusula gibi görerek, bundan sonraki tavır ve davranışlarımızı ona göre yapmak lazım. Hizmette kıble belirleme diyebilirsiniz ona. Yoksa insan sağa sola döner, oraya eğilir, oraya eğilir, oraya eğilir. Yerinde eğilmesi gerekli olan yere eğilmeyince bütün bu eğilmeler boşunadır yani. Günümüzün insanının çok farklı yerler karşısında eğilip de boşuna enerji harcadığı gibi öyle bir şey